Alo Akgener Anket ve Araştırma Şirketi'nden arıyorum. Online anket yapıyoruz. Katılmak ister misiniz acaba? Çok teşekkürler. Efendim bildiğiniz gibi on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Hangi adaya oy vereceksiniz acaba? Kılıçdaroğlu mu? Nasıl? Bir yanlışlık olmasın ya. Pardon olsun yani, nasıl Kılıçdaroğlu ya, emin misin? Oğlum ben Kılıçdaroğlu'na günahımı bile vermem. Sen nasıl oy veriyorsun la? La bir de oradan beni ikna etmeye çalışıyor. Geri zekalı, kapat. Vallahi yüz elli beşi ararım bak. Biz burada anket yapayak. Anket yapayak burada. Pis vatan haini, on beş Temmuz vatan haini seni kapat hain. Alo Akgener Anket ve Araştırma Şirketi, iyi günler diler. Online anket yapıyoruz. Bir dakikanızı alacaktım. Müsait misiniz? Tesbih çekiyorsunuz. Ha namaz kılıyor. Ha anladım. Tamam hacı amca, sıkıntı yok. Sen namazını kıl, Allah kabul etsin. Ben beklerim, sıkıntı yok. Bir oy bir oydur neticede. Reise bir oy çıktı. Hadi hayırlısı bakalım. Heh, Allah kabul etsin hacı amca. E, az önce de söylediğim gibi anket yapıyoruz, online anket. Ben o zaman direkt Erdoğan'a yazıyorum bir tane sizden. Allah yazdıysa bozsun mu? Allah Erdoğan'ı tez zamanda yanına mı alsın? Hacı amca bak böyle dualar etme. Namazı da yeni kıldın. Allah korusun, Allah kabul eder duanı sonra hafizan Allah. Allah gecinden versin bak, reis öte tarafa giderse kim verecek bizim mamamızı? Aman e, maaşımızı? Yapma böyle şeyler. E, bana bak hacı amca. E şimdi sen reise vermiyorsan oyunu kime veriyorsun? Kılıçdaroğlu mu? Puh, bir de utanmadan namaz kılıyor. Utanmadan namaz kılıyor, bir de Kılıçdaroğlu diyor. Kılıçdaroğlu'na oy veren birinin duasını Allah kabul eder mi sanıyorsun sen he? Hacı, çakma hacı. Ne demek aynı Allah'a inanmıyoruz la? Kaç tane Allah var oğlum, nasıl konuşuyorsun? Senin dilin ne söylüyor hacı? La kapat oradan. Bir de bana tebliğ yapmaya çalışıyor oradan. Garip garip konuşuyorsun. Kapat pis. Üf, yazık yazık. Din kimlerin eline kaldı ya? Din, diyanet, ahlak bitmiş. Hepsi bitmiş ülkede. Depremler boşuna olmuyor. Alo Akgener Anket'ten arıyorum. Selamünaleyküm. Merhaba mı? Lan ne merhabası oğlum? Allah'ın selamını verdik lan. Merhaba neymiş? Merhaba. La kapat, tamam, sana sormaya gerek yok. Zaten reise oy vermeyeceksin, çok belli yani. Zaten arkadan Fox Haber'in sesi geliyor şu anda. Kapat pis vatan haini geri zekalı seni, kapat. Alo Akgener Anket ve Araştırma, iyi günler diler. on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz acaba? Doğu Perinçek mi? Allah Allah. Sizin o kadar oyunuz var mı ya? Vallahi bak şimdi Perinçek deyince bayağı bir şaşırdım yani. Nasıl eminsin değil mi? Perinçek'e vereceksin oyunu. He sen Doğu Perinçek'in yardımcısın. Genel başkan yardımcısı. He. Şimdi taşlar yerine oturdu bak. Ya ben de diyorum bunları toplasan bir halı saha maçı yapacak kadar kadro çıkaramazsın. Tüm destekçileri parti binasına sığan tek partisiniz neticede. Nasıl oluyor bu diyorum ya, çok şaka gibi yani. Alo? A- Alo? Alındı. Kapattı. Önce kapattı sonra alındı. Ya da önce alındı sonra kapattı, bilmiyorum. Alo Akgener Anket ve Araştırma, iyi günler diler. Ee, öncelikle isminizi öğrenebilir miyim acaba? Devrim mi?
Vallahi isimden tahmin edebiliyorum ama yine de ben sorayım formalite icabı. on dört Mayıs'ta kime oy vereceksiniz? Erdoğan'a oy vermeyeceğim diyorsunuz. Anladım. Tamam da yani kime oy vereceksiniz? Erdoğan'a oy vermeyeceksiniz. La tamam oğlum anladık, Erdoğan'a oy vermeyeceksiniz. Papağan gibi niye tekrar edip duruyorsunuz lan? Zaten siz bu kafayla Erdoğan'ın karşısında Çikita Muzacılar aday olsa gider ona oy verirsiniz kesin. Ne? Eşeğin semeri aday olsun ona bile oy mu verirsin? Yularına da verirsin. La kapat profesyonel bilinçli vatan haini seni. Kapat pis herif. Çikita Muzacılara oy verecekmiş bir de pis. Alo Akgener Anket'ten arıyorum. Öncelikle isminizi öğrenebilir miyim acaba? Yavuz Fatih mi? Yavuz Fa... Oo aslanım yiğidim benim, Osmanlı torunum, dava insanım benim. Bak hele on dört Mayıs için online anket yapıyoruz da sana sormaya gerek yok zaten ama formaliteden bir soralım bakalım. Kime oy vereceksin? Yazıyorum Erdoğan'a bir tane. Kılıçdaroğlu mu? Nasıl Kılıç? Nasıl ya? Oğlum sen nasıl Yavuz'sun? Nasıl Fatih'sin lan sen? Senin adını koyanın ben var ya, adını koyduranın yedi ceddini ben ta... Tövbe estağfur reis ya. Git lan git hemen adını değiştir sen. Bak babanı ananı kim varsa dava et, değiştir o adı, kapat. Hemen kapat ergen vatan haini seni. Ne? Fuck you mu? La sana fuck you lan. Sana fuck you pis vatan haini seni, fuck you. Alo Akgener Anket ve Araştırmadan arıyorum. Anket yapıyoruz efendim. Akgener, Akgener Anket'ten arıyorum. Araştırma yapıyoruz amca. Akgener Anket, Akgener Anket. Kulağı duymuyor ki bu adamın ya. Üf. He, evet, evet amca anket yapıyoruz. E kime vereceksin oyunu? İnönü'ye mi? <laughs> Amca Erdal İnönü öleli çok oldu ya. Sen hangi dünyada yaşıyorsun? Kaç yaşındasın sen? yüz on beş mi? Oha la çüş maşallah. E, amca elimizde Erdoğan var. E, biz Erdoğan'a yazalım seni, olur mu? O zaman Kılıçdaroğlu mu? Nasıl Kılıçdaroğlu? Eminsin yani. Allah'ın vatan haini solcu buna seni. <clears throat> Ben mi vatan hainiyim? İşine gelen de hemen duyuyorsun oradan ama. La kapat tamam kapat. Layık bunak seni kapat, pis solcu seni layık. yüz on beş yaşında insan mı olur la? Alo Akgener Anket Kılıçdaroğlu mu? Alo Akgener Kılıçdaroğlu. Alo Anket Kılıçdaroğlu. Alo Kılıçdaroğlu. Hadi canım Kılıçdaroğlu. Ya deme be. Nasıl Kılıçdaroğlu ya? Erdoğan mı? Gerçek mi diyorsun la? Şaka mı yaptın? Puh Allah senin bin bela. Kılıçdaroğlu mu? Yapma. Kılıçdaroğlu. <laughs> Kılıçdaroğlu deme ya. İnce mi? He, sıkıntı yok ya. İnce demek reis demek neticede. Tamam. Tamam yazıyorum hadi kapat. Kemal mi? Hangi Kemal? La tamam denedik oğlum tamam kapat. E, alo. E, sayın ve sevgili biricik dünya liderimiz, Halife-i Ruhi zeminimiz, aşkımız bir tanemiz, Sayın Cumhurbaşkanımız nasıllar bugün acaba? Nasıl? Sonra mı yalayayım? Anket sonuçlarını merak ediyorsunuz. Efendim şimdi şöyle... yüzde altmış iki ile Kılıçdaroğlu seçilme, siz efendim, siz yüzde altmış iki ile efendim birinci oldunuz. Vallahi yemin ediyorum bak Allah Kur'an çarpsın. Tabii efendim öndesiniz her zamanki gibi efendim. Bravo vallahi alkışlıyorum sizi, ne diyeyim. Saygılar efendim, kapatıyorum. Yalar yutarım efendim. Yazık, seçim günü çok büyük şok yaşayacak. Çok büyük hayal kırıklığı yaşayacak. Maalesef geliyor gelmekte olan.